Birliğimizin birinci olan kongresine hepiniz hoş geldiniz. Turgut Başkanıma teşekkür ederim. Biraz önce hareketimiz ve partimizle ilgili gerekli bilgilendirmeyi yaptı. Ben de onun üzerine Gençlik Kolları birimimiz hakkında biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. Partimizin Gençlik Kolları birimi partimize bağlı bir yan kuruluştur. Kendi genel başkanı, genel başkan yardımcıları, kendi tüzüğü, yönetim kadrosu ve yönetim sistemiyle yönetilir. Sadece seçim zamanı ortaya çıkıp kongrelerde bayrak asıp işimiz bitti diyen bir yapı değiliz. Gençlik, insan ömrünün en zinde ve en hareketli dönemidir. İnsanın idealleri, zengin hayalleri, çeşitli duyguları bu çağlarda şekillenir. Hayat boyu insana faydalı olacak bilgiler, güzel alışkanlıklar, şahsiyetin ve karakterin gelişmesi, sabır, metanet, irade, azim gibi yetenekler bu devirde inşa edilir. Gerek projelerimiz ve faaliyet alanlarımızdan, gerekse biz olma bilincinin vermiş olduğu destekle her zaman söylediğim gibi doğru, dürüst, ahlaklı, erdemli ve herkese eşit adaletli bireyler yetiştirip bilimi önceleyen, üreten, müreffeh, güçlü, tam bağımsız Türkiye idealimizi gerçekleştireceğiz. Bugünün devlet yöneticileri, hükümet edenleri, yargı mensupları, öğretmenleri, doktorları, iş insanları ve bunun gibi birçok alanda milletine hizmet eden kişilerin de zamanında birer genç olduğunu herhalde hepimiz biliyoruzdur. Bizler dünü bilen, bugünü gören, yarın yaşayacak, geleceği şekillendirecek olanlarız. Uyanmış bir nesil için bütün vatandaşlarımızı ben değil biz olmaya davet ediyoruz. Şanlıurfa İl Kongremiz hepimize hayırlı olsun. Sevgi, saygı, hürmetlerimle selamlıyorum.